Mega M1 dedektörümüzle 35 cm toprak altına gömeceğimiz Cumhuriyet altınını test edeceğiz. Çukurumuz metreyle ölçelim. Tam net görünsün. 40 cm okunsun orada. Evet. Tamam, dedektörümüzü açıyorum. Toprak çok aşırı mineralli. Toprak ayarı yapmam gerekecek. Otomatik modunu alıyorum. Toprak ayarını cihazımız şu anda kendisi yaptı otomatik olarak. Ama ben manuelde test edeceğim için manuele alıyorum. Toprak ayarını kendim yapacağım. Ground toprak potunu toprağa sustuğu yere kadar çeviriyorum. Evet. Toprak ayarı cihazın basit. Şu anda toprak ayarı tamam. Yerdeki tornavidamıza tutuyorum. Dedektörümüz şu anda tüm metaller modunda. Kazdığımız çukur ve içinden çıkan toprağı kontrol edeceğim. Tekrar tornavidayı tutuyor. Evet. Şimdi Cumhuriyet altınımızı gösterelim. Yerimizi işaretleyelim. Daire içine alalım. Tabii şurada çukur kalmasın. Tam düzelt üzerine. Dedektörümüz tüm metaller modundaydı. Şimdi önce tüm metaller modunda kontrol edeceğim. 35 cm toprak altındaki Cumhuriyet altını algılıyor. Üzerinden çıkıyorum. Sustu. Evet, algılıyor. Şimdi dedektörümüzü ayrımlı konuma getiriyorum. Bir de ayrımlı konumda deneyeceğim. Evet. Şu anda ayrımlı konumda. Ayrımlı konumda 35 cm toprak altındaki Cumhuriyet altını çekiyoruz. Cumhuriyet altının üzerinden çıkıyorum. Sustu. Evet.